Acip bilme ve Ölüme inanıyor musun? İnanıyorsun. Yakinen inanıyor musun? En ufak bir şüphem var mı? Ölü, ölmeye edebilirim acaba diye. Yok. Kesin ölecek misin? Evet. Ölüme bu kadar kesin inanana şaşarım. Nasıl sevinebiliyor? Nasıl mutlu olabiliyor? Neşelenebiliyor? Şimdi ne diyeyim yani? Ne diyeyim ben? Bütün toplumun durumu ne? Hele bu kadınlar. Allah akıl fikir ihsan eyle. Yani. Amin. Mutlu olma uğraşıyorum diyor. Ya burada mutlu olamayacaksın. Olmamalısın. Bir mutlu olamadık. Doğru yoldasın. Karşı komşu çok mutlu. Sıkıntısı var ahirette. Nasıl mutlu olacaksın ya? Suriye yanıyor, Afganistan yanıyor, millet kesiliyor, asılıyor, doğranıyor, millet sel gibi cehenneme gidiyor. Senin tamam yemeğin var, suyun var, eğlencem, şu var. E, ölüm önünde kabir bekliyor, ben mutlu olamıyorum. Mutlu olamıyorsan akıllı bir müslümansın. Şuurlu bir müslümansın. Ahiret mutluluğu olsun. İbadet huzur olsun. Ona ben bir şey demem. Ama beyefendi hanımefendi ne arıyor? Dikensiz gül arıyor. Hiç. Çocuğumun ayağı taşa çatmasın, bizim arabanın benzini bitmesin. O bana toslamasın, ben ona bir şey... Yani dünya cennet olsun. Var mı böyle bir şey? Her dakika bir sıkıntı çıkıyor. E çıkacak. Çıkmasa sıkıntı sende var. Doğru Müslüman diyecek. Ölüme kesin inanan adam ikide bir ne yapması lazım? Ekfiru zikra Lezzetlerinizi kıran ölümü çok hatırlayın. Devamlı birbirine ölüm var diyorlardı ya. Ölüm var, ahiret var. Sahabe tabi'in böyle uyarıyorlar. Şimdi biri sana ölüm var, ahiret var dese ya kardeşim moralimizi bozma ya. Şurada iki dakikadır gülüyoruz. Geldin şimdi ölümden bahsediyorsun. Böyle. Halbuki ona para vermek lazım be. Parayla adam tutmak lazım Hazreti Ömer gibi. Radıyallahu teala. Her gün geliyordu ya Ömer. Ölüm var. Kefa bil mevtü aiza. olarak ölüm yeter. Hazreti Ömer de ona para veriyordu. Her gün. Sakalı beyazlanana kadar. Sakalına ak düştü. Dedi ki bu bana ölümü hatırlatıyor dedi. Senin işine paydos. Ama bizim de sakal bayağı beyazlandı. Biz adam da tutsak boş bize. Parayla adam da tutsak beyazı yazı boş ver. Beyaz meyaz hatırlattığı yok bize Adam da hatırlatamaz ki bize İsterse telefona mesaj şey edelim Mesaja ses okuyorsun veriyor sana Hiç yapanınızı görmedim Hadi bir akıllılar bunu başlatın Arada bir başlasın Ölüm var ahiret var Hesap var dikkat et Akıllı ol Peşine de ekle benden <laughs> Tamam mı İstersen benim sesimden şey yapayım Bir marka çıkaralım çok tutabilir. Hiç tutmaz. <laughs> Karısı diyecek sil onu be. Moralimizi boz. <laughs> Tam oturmuş karıyla leblebi çekirdek yiyor. Telefon öttü. Ölüm var ahiret var akıllı olun lan. <laughs> Lanı demeyin. Ayıp bir şey. Lan man. Gerçi lugatta lan falan iyiymiş de. Ben lugata göre değil mi? Örfe göre lan biraz kabak kaç. Lugat buluyorlar her şeyi. Lugat, <laughs> lugatlara göre lan ne demekmiş? Geçen dediler ya lugatını. Türkçe lügatları bilmiyorum ben. Efendim, biraz hatırlayalım. 25 kere ölümü hatırlayan şehitlerle mahşere çıkan. 25 kere 24 saat ama uykuda da uyandırır sizi ya. Öldü olmaz. Bazı saat yarım saate şey Uyku saatlerini çıkın. Yarım saatte bir şey. Bak, Allah barik ni filmet ve filma badelmet. Ölümümü ve sonrasını mübarek eyle. 25 kere okusa şehitlerle mahşere çıkıyor. Ama okumakla değil tabii. De, orada ölümü yaşayacak. Yani sadece onu okusa da o arada yine mutlu olsa öyle bir şey yok. Ben şaşıyorum ölüme inanan nasıl ferahlanıyor? Acip dülüme ne gene bin nari? Sen ateşe inanıyor musun ki cehennem var? Ateş yakar. Adamların iliğini kemiğini yakacak. Sonra öldürmeyecek. Tekrar efendim bir daha yeni deriler verecek. Ahirette bunlar var. Efendim var. Sana mı var belli değil. E senin beratın var mı? Yok kesin kurtulduğuna dair bir garantim var mı yok nasıl gülüyor diyor ateşe yakın en inanana şaşarım sonra nasıl gülebiliyor